Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda lasonil krem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabileceksiniz. Fakat videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz eğer beni daha yeni içerikler ve daha fazla içerik yüklemek için teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için de çok teşekkür ediyorum. Lasonil krem nedir? Lasonil krem cildinizin nem dengesini sağlar ve bununla birlikte cildinizi yumuşacık ve pürüzsüz bir görünüme kavuşturur. Vücutta belirli biyolojik ve kimyasal işlemler üzerinde etki ederek çalışan, iltihaplı vakalar üzerinde de oldukça etkili olan bir ilaçtır. Ek olarak kanın pıhtılaşmasını önler ve ödem çözücü etkisi ile de bilinmektedir. Ezilme, burkulma, şişme ve eklemlerde su toplanması gibi ya da deri altındaki kan oturması tedavileri için kullanılan, sıklıkla tercih edilen ilaçlardan birisidir. Kapalı yaralar ve spor yaralanmaları için de tercih edilebilecek ilaçlar arasında yer almaktadır. Maddeler halinde ne işe yarar diye maddelemek gerekirse eğer, lasonil krem cildi yumuşatır ve nemi hapseder cildinize. Cilt görünümünü hızlı bir şekilde yeniler ve iyileşmesine katkıda bulunur. Cildinizi pürüzsüz bir görünüme kavuşturur. Cilt yüzeyindeki kuruluğa bağlı çatlak görünümünü ortadan kaldırır ve giderir. Cilde ihtiyacı olan nemi sağlar ve içerisindeki bulunan bileşenler sayesinde de nemin daha uzun süre ciltte kalmasını sağlar. Lasonil krem kullananlar için birkaç uyarı da bulunmaktadır. Bunları da kısaca maddeler halinde okumak istiyorum sizlere. Vücut metabolizmanızda ilaçtaki etken maddelerden herhangi birisine karşı alerjiniz bulunabilir. Bu durumda lasonil kremi kullanmayı kesinlikle bırakmanız gerekiyor ve alerjik reaksiyon etkisi büyüyorsa eğer kesinlikle bir uzmana danışmanız da gerekmekte. Ezilme, burkulma, şişme ve eklemlerde su toplaması ya da buna benzer deri altında kan oturması gibi kendini gösteren rahatsızlıklarda kullanabilirsiniz bu ilacı. Yalnızca ağzınıza, gözünüze, burnunuza veya vajinaya temas ettirmemeniz gerekiyor. Hasbelkader böyle bir şey oldu. Mutlaka bu bölgeleri iyice yıkamalısınız ve kremden arındırmalısınız. Lasonil kremi hasar oluşmuş veya enfeksiyon oluşmuş ciltlere ya da açık yaralar üzerinde kullanmak uygun değil. Bu anlamda açık yaraların üzerinde kesinlikle kullanmanız tavsiye edilmiyor. İlacı uyguladıktan sonra 10 dakika kadar kuruması için beklemelisiniz. İlaç kuruduktan sonra kıyafetlerinizi giyebilirsiniz. Tekrar durulanma gibi bir durum söz konusu değil. Ayrıca ilacı kullandıktan sonra en az 1 saat ve 1 saat banyo veya duş almamalı ya da atıyorum bilek bölgenizde ise bu bölgeden en az 1 saat kadar suyu uzak tutmanız gerekmekte ki ilaç etki gösterebilsin, bu bölgede işe yarayabilsin.
Lasonil kremin güncel satış fiyatı 39 lira 50 kuruş. Ama bu videoyu izlediğiniz tarihe bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Bu durumda eczacınızdan güncel satış fiyatını temin edebilirsiniz. Lasonil kremin kısaca yan etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Her ne kadar seyrek gözlemlense de gözlemlenecek farklı bireylerde farklı etkiler yaratacağı için gözlemlenebilir de yine. Karın ağrısı, nefes almada güçlük, kurdeşen, yüzde, dudakta, dilde veya boğazlarda şişlik olarak kendini gösteren seyrek yan etkileri bulunmaktadır. Bunlardan herhangi birisine şiddetli bir şekilde maruz kalıyorsanız lasonil kremi kullanmayı bırakmalı ve mutlaka doktora gitmeniz gerekmektedir. Günde 3 defa ihtiyaç duyulan bölgeye hafifçe masaj yapılarak uygulayabilirsiniz lasonil kremi. Bunun dışında herhangi bir şekilde kullanımı yok zaten. Daha önce de belirttiğim gibi gözden, ağızdan, vajinadan veya dudak çevresinden uzak tutulması gereken kremlerden bir tanesi. Şayet siz daha önce lasonil kremi kullandıysanız ne için kullandığınızı, ne kadar sürede etki ettiğini ve bununla birlikte diğer kullanıcı deneyimlerinizi de aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşırsanız çok daha kaliteli ve sağlıklı bir bilgi alışverişi içerisinde bulunmuş olabiliriz. Şimdiden bunun için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.